Burada iki tane raf değil mi? Ben raf falan almadım. Nazar duası. Bunu boynuma asmak için kendimi çok zor tutuyorum.
Arapça lira.
Ha. Aşkım karavana aldım bunu.
Gibi. Hı. Bu da yıkanacak mı?
Yıkanacak bu şey. Çatal kaşıklık.
Hı.
Şeffaf. Kırılmayan.
Güzel.
Hafif. Şimdi tahtaydı öbür eskisi. Karavanda ağırlık yapıyor. Gereksiz eşyaları attık. Çok mantıklı alışverişler yapmışım. Vallahi güzelmiş. Beğendim. Değil mi?
Hı.
Tam karavan işi. O öyle şey kalacaksa kalmasın.
Sonradan çıkar.
Vallahi çok beğendim. Bunun da fiyatı 100 lira gibi bir şeydi. Bunu da koyalım. Bunu karavana aldım. Kırılmaz diye. Zaten bizim evdeki var. Evdeki şöyle. İçindeydi yani bizim evde. Olsun bir tane. Ne düştü?
Telefon.
Aa!
Olsun derken?
Olsun derken ben benim aldıklarımdan düştü sandım. Adeta yerleşiyoruz. Gelin evi çekeceğiz de Chanel Gold altın şeylerimi taktım ya. Aldığım ince bele bakın. İnce bel bu mu ya? Bu anoreksiya arkadaşlar. Neyse bunu karavana aldım neyse ki. Güzel bir cumartesi aktivitesi ha.
Waffle.
Sen reklam gibi yediğin için çekeyim dedim.
Hı.
<laughs> Tam bir reklamcı ya. Bravo. İşte yiyorsun.
Mükemmel.
<laughs> Akşam Real Madrid maçına depoluyorsun herhalde. Enerji depoluyorsun.
Evet.
Bravo.
Yine artık.
<laughs> Ne?
360p çekiyorsunuz ya.
Ben çekmiyorum diyeceğim. Çekiyor ama yüklerken sorun oluyor. Çözeceğiz bu konuyu.
4K istiyoruz. 4K.
4K. Yapacağız.
4K çeksin istiyoruz.
Şimdi şu arkamı fiyonk yapar mısın? Fiyonk. Cumartesi günü havuz başı ne kadar kalabalık biz de yaşayarak görmek isteriz. Aşkım denizci düğümü attın sanıyorum.
Yoksa bir şey.
Fiyonksan.
Toplayacak kadar. Yeterince ben abartma olmaz bir şey. Ne kadar ya? Oo, duvarda ne kadar
Aman. Çocuklar falan çok var.
Yani şey.
<laughs>
O kadar değil.
Bize biraz çişini al ya.
Evet.
Eve gidelim.
Sulanmasın yavrum.
Su olmasın daha fazla. <laughs> Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba. Nasıl havuz başı? Ne diyor?
İyi, güzel bir tane.
Aynen.
Al bir tane.
Sitemizin güzide havuzun biraz kalabalık. Havuza girmez şimdi. Mikrop kaparız. Doktor masrafı çıkar 5000 lira.
Ha?
5000 lira doktor masrafı çıkar. Bir idrar yolu enfeksiyonu kaç parası ne var mı?
Doğrudur hayatım.
Antibiyotik yazıyor bir tane şey.
Hiç girilmez, hiç girilmez o işlere.
Girilmez. Benim bünyem hassas bir de.
Ben çıkarsam daha iyi olacak.
Çıkar bir tane. Ben de şey muhafazakar kesim gibi böyle giyinik geldim.
Ha.
Çocuğum yüzüyor, ona bakacağım şimdi.
Hmm.
Namaza giderim birazdan. <laughs> Evimize nazar duasını da astım. Ne diyorsun bu konuda?
Rezalet.
<laughs> Hiç sözlerinizden başı açılır mı? <laughs>
Hem de nasıl açılır?
Cahil.
Rezaletin gibi.
Aslında çok güzel yapmışlar yani. Laiklikle dini birleştirmiş adeta.
Evet.
Benim de bebeğim vardı. Hep böyle yüzdürdüm Narlıdere'de.
O herhalde karaya vurmuş.
<laughs>
Çeki karaya vurmuş.
Chucky, Chucky.
Evet, çeki karaya vurmuş.
Chucky erkekti ama hayatım.
Bilmiyorum şimdi.
Sen Chucky izledin mi?
Barbie ve Ken mi vardı? Barbie'nin şeyi vardı. Ne flörtün?
Barbie'nin flörtünü bilmiyorum.
Adı neydi? Ken değil miydi?
Kendi galiba.
Ken.
Kendi erkek hayatım.
Tamam işte Ken erkek.
Bu Barbie kadın mı?
Kadın işte Barbie şey olmuş yani Kensizlikten kıyıya vurmuş.
<laughs> Ya neyle bağlayacaksın diyorum ya.
Öyle, o zaman de haydi.
İdrar enfeksiyon olursam?
Öyle bir riskin varsa girme.
Aa. Ama işedilerse ben bilemem ki.
Öyle Ha?
Sürekli devir daim oluyor ama nasıl şey oluyor sence? Temizleniyor mu yani?
Peki senin normalde hiç böyle bir şeyin oldu mu şimdiye kadar? Yoğunluğu nasıl yani sen bünyeni sen biliyorsun. Dur.
Küçükken çok olurdum ama şimdi olmuyorum herhalde.
Ne zamandır olmuyorsun? En son ne zaman havuza girdin?
Havuza girdiğimde idrar enfeksiyonu mu oldum?
He. Bu çekiyor mu hala bizi?
5 sene önce falan. Tabii ki çıkıyor, çıkıyor.
İdrar enfeksiyonu konuşuyoruz yani şu anda. Kamera karşısında.
Ama bu kadınlar için çok önemli. Bunu koyacağım. Tüm kadınların ağlayan, kanayan yarasıdır bu.
Ağlayan mı kanayan mı hangisi?
İkisi de.
<laughs> Ağlayan yeridir, kanayan <laughs> yarasıdır.
<laughs> Zaten onu tuvalete ağlarsın bir de kanarsın yani.
Hmm.
İdrar yolu enfeksiyonu da ilerlemiş artık. Böbrek yetmezliğine geçen şeyler.
Hmm.
Kan işlemi oluyor işte. Benim küçükken yaşadığım şey. Yani çok şükür aşkım. Artık su içiyorum.
Bol bol içiyorsun evet. Bir de hani böyle böyle içmiyorsun yani.
Tuvaletimi de tutmuyorum. En önemlisi tuvaleti.
Hem
Turnuvaya hazırlık. Birinci gün.
iyi yaptın.
Erik koydum.
Erik dalı.
Sen şeyini unutmuştun, onu aldım. Şifa olsun. Önden gelip yerken adeta bostanlıya döndü burası.
Evet ya şimdi az önce ben şeyi ışıkları açtırmak için aradım.
Saat 9'da aramışlar mı? Hı.
Sonra dedi siz dedi 20 şey 19.46 mı dedi?
Hı.
Yok mu 19.33 şey 9.10 birisi şey yaptı ona rezerve ettik ama dedi.
Hı.
Siz onlarla mı oynayacaksınız? Yok dedim onlarla oynamayacağız, ayrı ayrı oynayacağız dedim.
Evet.
Ben dedim şu anda hani anahtar burada olduğu için direkt burayı bekliyorum ben de 15 dakikalık arkadaşları bekliyorum dedim.
Hı.
Siz onlara şey söyleyin dedim ya bize burada çatışmayalım.
10-11 arası müsait olduğunu söyleyin. O 11, 10-11 oynasın onlar dedim. Biz de 15 dakikada şey bekliyoruz. Onları bekliyoruz dedim.
Doğru.
Direkt o şekilde yaptı herhalde, bilmiyorum.
İyi yapmışsın sen. İyi düşünmüşsün. Tek bunlar oynuyor. Tenisi bir de biz kim oynuyor ki başka?
Bir de A19 46 oynamak istemiş herhalde.
Ya önce öğrensin ondan sonra gelsin. Burada turnuvaya hazırlanan insanlar var. <laughs> Hayatım.
Aşkım yükseldi. Aşkım durumu yükseldi.
Kavga ederim burada bilirsin.
Bakıyoruz hani anahtar kimdeyse onu bekliyoruz.
Çıkmayalım.
Normalde güvenlik bilse de olur, bilmese de olur yani. Daha önce çünkü biz oynarken de burada bekleyenler sırayı aldı. Biz de randevuluyduk. Giremedik yani. Öyle bir sıkıntı olunca herhalde kilidi beklememiz yeterli dedik yani biz de.
Boyum yetmiyor ya o yüzden. Yine videom hazırlık. <laughs>
Yoksa havuz keyfi mi?
Dün bir kartımı takmayı unutmuştum ya, takayım dedim. <laughs> Tabii. Şimdi bugün güzel Çamlı'ya gittiğimiz ilk vlog koyacağım. İlk parti yani.
Süper.
Bu akşam. Yarın da turnuva. Ne diyor?
Turnuva güzel.
Turnuvada çek beni. Ay temizlik yapıyorlarmış burada. Ne yapalım?
Bakalım bunda yoksa.
Neyse tamam buna dönelim artık. Temizlik saatine denk geldik.
İçinde çağırmışlar.
Evet. İşe gitmeden önce <laughs> havuza gireriz.
İşe gitmeden önce havuz keyfi.
İşe gitmeden önce havuz keyfi. Artık ben evden böyle çıkıyorum iyice.
İyice otele bağladım.
İyice otele bak.
Lobiye ineceğiz oradan şey.
Her gün her gün altıma başka bir şey giymek istemedim ya. Sonuçta bu havuz keyfidir.
Tabii.
Değil mi?
Tabii evet. Pardon.
Kolay gelsin. Aşkım hep burayı tercih ediyorsun değil mi? <laughs> Yayan. Bizi bekliyor.
Neredeyim ben? Ha, şu anda gördüm.
Nasıl mutlu? <laughs> Bravo. Aşkım halleder.
Hı.
Yarın turnuvada beni çeker.
Şeker.
İnşallah. Bir bakıyorum bütün ekran karanlık, siyah. Neyse ki bir sonraki
Ki açmamışım.
yarınki turnuvayı geçeceğim için yeni turnuvada çekersin o zaman.
Aynen. Çok iyi. Gidelim.
Çok iyi. <laughs> Aşkım güneşte aç dedi, güneşte açtım kamerayı.
Aynen.
Evet, serinledik. Şimdi kargo zamanı. E-ticaret yapanlar için çalışma vakti. <laughs> Günde bir saatlik bir ara. <laughs> Aşkım hep bir ayan yerleri tercih ediyor.
Merdivensiz.
Efor sarf etmekten kaçınır.
Oh,
Oh vallahi çok iyi. Oh. Serinledik ha?
güzel oldu, çok iyi oldu.
Nasıl güzel serinledik. Oh.
Çok iyi oldu.
Çok çok. Kargomuzu verelim. Alışverişimizi yapalım.
Aynen.
Yemeğimizi yapalım. Akşam abimlerle çiftler maçı.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Çiftler maçını çekerim. Yarın turnuvaya hazırlık.
Çekelim. Kesin.
Turnuvada kazanacağımı düşünüyorum.
Kesin hayatım. Destekliyoruz seni.
Sağ ol bir tane. <laughs> Tenis kariyerimin en önemli maçı. Aa, polis geçiyor. Bak.
Polis.
Polis amca. Üstümüzü değiştirip kargoya gidecek. Bakalım.
Evet.
Verilen siparişlerimizi, gelen siparişlerimizi verelim.
Aynen.
Ya kıyamam. Sitemizin kedileri. Bak yine abone.
Ne güzel.
Evet, teşekkürler. 80p'ye layık olmaya çalışıyorum.